Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere 2021 yılında, yani bu sene daha taze çıkmış olan ve Roborock firmasına ait S7 model robot süpürgeyi tanıtacağım. Video içeriğinde robot süpürgenin kutu açılışını, incelemesini, detaylı özelliklerini ve daha birçok şeyi sizlerle paylaşıyor olacağım. Daha önceki paylaşmış olduğum robot süpürgelere kıyasla bu model çok çok üstün durumda. Eğer robot süpürgeyi almayı düşünüyorsanız veya şu an elinizde var ise kullanımı ile ilgili de bilgi sahibi değilseniz bu videoyu başından sonuna kadar kaçırmadan izlemenizi tavsiye ediyorum. Video içeriğine geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Hadi şimdi başlayalım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir kutusu var. Koli içerisinde geliyor daha doğrusu. Koliyi açtıktan sonra da kendi orijinal kutusunu görüyor olacağız. Sizlere şöyle göstereyim. Evet, böyle açtığımda şu kutuyu da şöylece atarsak aşağıya. <clears throat> Bayağı da ağırca bir kutusu var bu arada. Şöyle gördüğünüz gibi Roborock S7 bu şekilde bir ürün ve 2021'in Red Dot kazananı diye burada yazılmış. Zaten 2021 CES Teknoloji Fuarı'nda yanlış hatırlamıyorsam bu tanıtılmıştı. Ardından da piyasaya sürüldü. İlk başlarda çıkartılacağı zaman şöyle bir şey tasarlanmıştı. Bu robot süpürgenin ayrıca çöp istasyonu da olacaktı. Ancak daha sonrasında çöp istasyonunu kaldırdılar. Daha sonrasında opsiyon olarak satılabileceğini söylediler. Şimdi üzerinde yazanları öncelikle sizlere okuyacağım. Daha sonrasında süpürgeyi çıkartacağım ve detaylı olarak bütün özelliklerinden sizlere bahsedeceğim. Şimdi burada gördüğünüz gibi Sonic Mopping yazıyor. Sonic Mopping dediği ne demek? Yani bu sadece paspaslama yapmıyor. Sonic paspaslama şeklinde bir işlem yapıyor. O da nasıl oluyor? Altında bir mekanizma var. Sürekli olarak sağa sola hareketler yaparak robot süpürgenizin paspas özelliğini sanki yere ovarcasına temizlik yapıyormuş gibi temizlik yapmasına olanak sağlıyor ki gerçekten mükemmel bir özellik. Birkaç farklı modelde daha var ama bu robot süpürgede bu özellik gerçekten zirveye çıkartılmış. İkinci gösterdiği Carpet Detection diyor. Halı algılama özelliği var. Bu halı algılama özelliği neye yarıyor? En güzel tarafı tam olarak burada. Şimdi robot süpürgenizin gördüğünüz gibi bir paspası var. Bu paspas normal şartlar altında paspaslı robot süpürge kullandığımızda halılara ya çıkmasın halı ayarlama alanları yaratıyorduk veya halıları kaldırıyorduk, o şekilde kullanıyorduk. Çünkü bazı modellerde halıları No Mop Cleaning Zone diye özellik bulunmuyor.
Bunda şöyle bir şey var. Halıyı algılıyor. Halıyı algıladığında buradaki mopu belli bir seviyede yukarı çıkartıyor ve halınıza mopun değmemesini sağlıyor ki bu süpürgenin en güzel özelliği Carpet Detection dediği özellik. Ayrıca tabii ki halının üzerine çıktığında emiş gücünü de buna göre artırıp daha sonrasında halıdan indiğinde buna göre azaltıyor. Ayrıca halıyı gördüğü takdirde halının alt taraflarında oluşabilecek tozları da temizlemek için halının çevresinde de turlar atıyor. Auto Lifting Mop dediği özellikte az önce bahsettiğim halı üzerine çıktığında veya temizlik işlemi bittiğinde evine şarj istasyonuna dönerken yaptığı işlem olmuş oluyor mopu kaldırma. Ayrıca robot süpürge şarj istasyonuna dönerken yerden yine belli bir mesafede yükseliyor ve içerisinde bulunan tozların, kirlerin ya da partiküllerin yere düşmesine bu şekilde engel oluyor. Child Lock var, çocuk kilidi. Çocuklarımız, eğer evinizde çocuklarınız varsa ki bizim var, robot süpürgenin üzerindeki tuşlara basmaya bayılıyor. Süpürgenin üzerindeki çocuk kilidi özelliğini de aktif ettiğiniz takdirde siz tekrardan açana kadar robot süpürgenin üzerindeki tuşlar bir işe yaramayacaktır. Burada da Precision Navigation yazmış, yani navigasyon özelliği bulunmakta gibi gibi gibi. Burada da aplikasyonunu göstermiş. Bu arada hangi aplikasyondan kullanıldığını da sizlere videonun ilerleyen kısımlarında gösteriyor olacağım. Kutunun şimdi şuradan açılımını yapalım. Şimdi kutuyu yatırdım. Şöyle açtığım takdirde burada içerisinde bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Bu kullanım kılavuzunun içerisinde Türkçe var mı? Tabii ki yok. İngilizce en azından var. İngilizce kullanım kılavuzu olarak da bu kullanılabilir. Burada da daha sonrasında App Connect to Network Guide diyor. Bu uygulamanın nasıl ağa bağlandığını gösteren bir kitapçık bu da. Bunu da isterseniz inceleyebilirsiniz. Burada mopu bulunmakta. Şimdi mopunu da size göstereceğim ama öncelikle kutuyu tamamıyla bir boşaltalım. Burada dock'ın kablosu var. Daha sonrasında bunu kaldırdığımızda en alt tarafta da tabii ki robot süpürge ve şarj ünitesi bulunmakta. Şarj ünitesi Xiaomi'nin diğer süpürgelerinde gördüğümüz gibi bir ünite. Şimdi onu da sizlere tekrardan göstereceğim. Ünite aynı, çok bir fark yok. Hepsinde dock hemen hemen aynı. Böyle bir dock'ı bulunmakta. Bu şekilde yere koyuyorsunuz. Kablo takım tarafı bu tarafta. Burada da şöyle gördüğünüz gibi oynar kısımlar var. Bir de burada şu kısmı kirletmesin diye ufak fırçalar koymuşlar. Şöyle yakından da sizlere göstereyim. Gayet işlevsel, güzel bir şey. Bunların ön tarafında genellikle jelatin oluyor ki evet bunda da var. Kullanmadan önce bu jelatini çıkartmazsanız şayet robot süpürgelerin bazen görüşünü engelleyebiliyor ve istasyonu bulmasına da engel olabiliyor.
Altında da şöyle yapıştırma için bir tane yer bırakmışlar. İsterseniz bunu kaldırıp bir yere de bunu sabitleyebiliyorsunuz. Çalışma gerilimi ile ilgili çok bir şey söylemiyorum. Şuradan zaten yakından okuyabiliyorsunuz. Bu özelliklerine çok fazla girmeyeceğim. Ve süpürgeyi çıkartıyorum. Kutunun içi boş. Şimdi kutuyu bir kenara alacağım. Evet, canavar kutudan çıktı. Şimdi robot süpürgeyi öncelikle ters çevirelim ve şuradan paketini açalım. Şimdi bu robot süpürgede değişik neler var ve daha önceki robot süpürgelerden ne farkları var, size onlardan da bahsedeceğim. Şimdi zaten kutuyu açtıktan sonra şu kısmı görmüşsünüzdür. Alışık olmadığımız bir şey. Daha önceki tanıttığım robot süpürgelerde burası fırçalıydı ama bunda fırçalı değil, farklı olmuş. Bunun da ne olduğunu anlatacağım. Daha sonrasında burası da normalden birazcık daha farklı olmuş. Bunun da ne olduğunu anlatacağım. Ve robot süpürgenin üst tarafına şöyle gelelim. Burası da üst yüzeyi. Şimdi şu şekilde içinden ben başlayacağım. Robot süpürgenin içerisinde 470 ml kapasiteli bir toz haznesi bulunmakta. Şu şekilde bir toz haznesi var. İçerisinde de şurada göreceğiniz gibi bir HEPA filtre var. Şimdi toz haznesinin içerisindeki HEPA filtreyi şuradaki tırnaktan basarak açıyorsunuz. Ve ardından bu buradan çıkmıyor gördüğünüz gibi. HEPA filtreyi bu şekilde tutup temizleyebiliyorsunuz. Yalnız bir öneri, kesinlikle HEPA filtreyi yıkamayın. HEPA filtrenin içerisine tozlar buradan giriyor ya. Siz de evinizde bulunan normal süpürgelerle buradan çekiş yaparsanız bunun içerisine birikecek partikülleri alırsınız ve dolayısıyla bunun ömrünü birazcık daha uzatmış olursunuz. Şimdi 470 ml kapasiteli bir toz haznesi olduğundan bahsettim. Gerçekten büyük bir toz haznesine sahip. Bunu da bu arada oturtamadık. Şu şekilde yerine evet oturdu. Kapağını tekrardan kapattım. İçerisine biriken tozları da şuradaki kısmı içeri doğru bastırıyorsunuz. Bunu da böyle çekiyorsunuz. İlk açışınızda birazcık sert olabilir. Yani buraya yapışmış olabilir şuradaki plastiklerden dolayı. Birazcık sert çekin, korkmayın, kırılmıyor. Buradaki partikülleri de doldukça bu şekilde boşaltabilirsiniz. Şimdi toz haznesini buraya bırakıyorum. Robot süpürgenin bu kısmını sizlere göstereceğim. Burada görmüş olduğunuz gibi emişi yaptığı yer var. Robot süpürge buradan emişi yaptıktan sonra şuradaki kısma tozları biriktiriyor ve ardından buradaki kısımdan da hava çıkıyor. Şuradan da egzozdan dışarı atılıyor. Ayrıca bunun içerisinde de ayrı bir filtre var. Buradan da çıkan havayı temiz bir biçimde odaya salıyor. Yani içerisinde zaten şu HEPA filtre tozları büyük oranda süzdüğü için çok da kirli bir hava kalmıyor ama şuradaki filtrede tozları ve gelecek olan havayı büyük oranda hafifletiyor ve size zarar vermeyecek bir şekilde dönüştürüyor. Şimdi robot süpürgenin kapağı diğerlerinde olduğu gibi aynı, bir fark yok.
Onun haricinde robot süpürgenin şimdi üst kısmına geliyorum ben. Robot süpürgenin üst kısmında burada görmüş olduğunuz gibi bir lidar sensör var. Bu lidar sensör olan robot süpürgelerin boyları genellikle yüksek. Bunun da boyu 9.8 cm. Yani eğer evinizdeki eşyaların yüksekliği 9.8 santimetreden daha alçak bir boyuttaysa bu robot süpürge onların altına giremeyecek. Hemen hemen bütün robot süpürge videolarımda bundan bahsediyorum. O yüzden bu videoda da bahsetme gereği duydum. Çünkü bazen robot süpürgeleri alıyorsunuz, yüksekliğine çok dikkat etmiyorsunuz. Nasıl olsa küçük her yere girer diyorsunuz. Ancak almış olduğunuz robot süpürgenin yüksekliği fazla olduğu takdirde ve koltuklarınızla ya da yatağınızla alçaksa altına giremiyor. Bu robot süpürgenin yüksekliği 9.8 santim. Dediğim gibi alırken buna kesinlikle dikkat edin. Şimdi burada görmüş olduğunuz tuş Home tuşu. Home tuşuna bastığınız takdirde robot süpürge çalışıyorsa evine dönecektir. Yani standına, şurada görmüş olduğunuz istasyona dönecektir. Bu başlatma ve durdurma tuşu. Buradaki de çocuk kilidi. Buna bastığınız takdirde çocuk kilidi devreye giriyor ve çocuklar bunların herhangi birine bastığında herhangi bir işlevi olmuyor. Bunu da basılı tutuyorsunuz sanırım. Onu da deneyerek zaten göreceğiz. Şimdi lidar sensörün şu kısmını da size şöyle göstereyim. Bu lidar sensör haritalama işlemine yarıyor. Şu görmüş olduğunuz ortadaki turuncu kısım tamamıyla dönüyor. Döndüğü için sürekli etrafta bir tarama yapıyor ve bu yaptığı taramanın ardından da çok gerçek ölçekli ve yüksek doğruluğa sahip evin haritasını çıkartıyor. Ve robot süpürge de tabii ki bu haritaya uyarak yönünü belirliyor. Bu kısımda darbe emiş sensörleri var ama bu robot süpürgenin gerçekten bunlara çok ihtiyacı yok. Çünkü robot süpürge çarpmayı çok fazla gerçekleştirmediği için şu kadar içeri girip çıktığını görebiliyorsunuz çoğu zaman. Bazen şu ön tarafında bir kamera var. Bu kameranın algılayamadığı noktaya geldiği takdirde, ki bu tarafta da bir göz var. Bu kameranın algılayamadığı bir noktaya geldiği takdirde robot süpürge dokunuyor ama bu darbe emici sensörler olduğu için robot süpürgenize herhangi bir zarar gelmiyor. Bu arada üst kısımlarının da çizilmemesi için size ufak bir tavsiyem olabilir. Benim kullanmış olduğum modelde sağa sola çarpma değil de eşyaların altına girerken sürtünme kaynaklı robot süpürgenin üstünde çizilmeler oldu. Bu modelde lidar sensör olduğu için öyle çizilmeler olmayacaktır. Fakat lidar sensörünüzün üstünde de çizilmeler eğer olacaksa, yani bunun tam 0'a 0 yüksekliğinde eşyalarınız varsa onun üstüne isterseniz bir şey yapıştırın. Yani bir sticker olabilir, bir şey olabilir. Çizilmesini böylelikle engellemiş olursunuz. Şimdi robot süpürgenin arka kısmına gelecek olursak burada bir su tankı var. Bu su tankını da sizlere göstereyim. 300 mililitrelik bir su tankı var. Gördüğünüz gibi çok büyük değil, çok küçük de değil ama gayet yeterli bir su tankı bu. Bunun su dolum işlemini şuradaki kısımdan yapıyorsunuz. Burayı açıyorsunuz. Ardından suyu dolduruyorsunuz. İçerisinde bir süzgeç var bu arada. Yani kullanacağınız suyun içerisinde eğer bir pislik bir şey varsa süzgece takılıyor ve dolayısıyla bunun içine geçmiyor.
Herhangi bir sorun yaratmayacaktır. Şimdi bunun içerisinde bazen şu soruları sorabiliyorlar. Deterjan kullanılıyor mu, şu kullanılıyor mu, bu kullanılıyor mu diye. Genellikle robot süpürgelerin üreticileri kitapçıkları içerisinde bunların içinde herhangi bir deterjan kullanılmaması gerektiğini söylüyor. Ancak ben kendi robot süpürgemde çamaşır suyu eklemeyi denedim. Herhangi bir sorun da yaratmadı. Dilerseniz sirke de koyabilirsiniz. Sirke koyanları da duymuştum. Yani deneyebilirsiniz. Bu aparatın fiyatına internetten bakın. Eğer alabileceğiniz, yani bozulduğu takdirde tekrar alabileceğiniz fiyatlarda ise bence deneme yanılma yöntemiyle yapılabilir. Ama dediğim gibi kullanmış olduğum Xiaomi 1C modelinde ben içine çamaşır suyu koydum. Herhangi bir problem de yaşamadım. Şimdi robot süpürgenin arka tarafında başka neler var ona bakıyoruz. Gördüğünüz gibi başka bir şey yok. Şimdi robot süpürgeyi ters bir biçimde şöyle yatırıyorum. Bu arada temizleyeceğiniz zaman da robot süpürgeyi bu şekilde yatıracaksınız. Şimdi robot süpürgenin burasında bir fırça var. Bu ana fırça değil, yan fırça olmuş oluyor. Kullanmış olduğumuz modellerde veya şu an kullanmadıysanız robot süpürge bakıyorsanız genellikle bunları şöyle görmüşsünüzdür. Buralar fırça fırça olur. Yani kıl kıl oluyor. Ama bunda da burada kullanılan malzemenin aynısı burada da kullanılmış. Bu da kauçuk bir malzemeden yapılmış. Şöyle görüyorsunuz, herhangi bir açılma bir şey yapmıyor. İki kıllı kauçuk bir malzeme, toplam 5 tane de yaprağı var ya da artık neydi bilmiyorum. 5 tane de şeyi var. Bunun işlevi robot süpürgenin ön tarafından gelen ve bu tarafta kalan partikülleri dönerek ana fırçaya yönlendirmek ve ana fırçanın vasıtasıyla da buradaki toz torbasına, toz kutusuna yönlendirmek oluyor. Robot süpürgenin buradaki kısımları şarj kısmı, şuralara denk gelen kısımlar, yani robot süpürgeniz şarjını buradan yapıyor. Şurada görmüş olduğunuz 4 tane sensör düşme engelleyici, özür diliyorum 6 tane sensör düşme engelleyici sensörler. Eğer evinizde yükselti var ise, yani eviniz dubleks veya daha yüksek katlı ise veya merdiven boşluklarınız varsa robot süpürge bu merdiven boşluklarından veya merdivenlerden aşağı düşmemek için bu sensörleri kullanıyor. Bunlar yükseklik algılama sensörüdür. Onun haricinde robot süpürgenin burada iki tane birbirinden bağımsız tekerleği var gördüğünüz gibi. Robot süpürgenin aşılabilir engeli 2 santim. Yani 2 santim yüksekliğe bu robot süpürge rahatlıkla tırmanabiliyor. Şimdi burada gördüğünüz gibi bu tekerlekler içeri basılıyor. Yere koyduğunuz takdirde bu şekilde duruyor. Daha sonrasında eğer robot süpürgeniz temizliğini bitirdiği takdirde istasyonuna dönerken robot süpürge otomatikman 0,5 santim kendini yükseltiyor ve bu yükseltide istasyona dönüyor. Şuradaki partiküllerin, yani şurada kalan şeylerin yerlere dökülmemesine bu şekilde sağlamış oluyor.
Şimdi buraya gelecek olursak bu ana fırçayı şuradan çıkartabiliyorsunuz temizlemek için. Böyle bastığınız takdirde bu kapak açılıyor ve daha sonra buradan bu ana fırçayı alabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi başka hiçbir şey yok. Direkt olarak buradan partiküller bunun içine doluyor. Şimdi peki bunun ne gibi bir özelliği var? Bu tamamıyla kauçuktan yapılma bir malzeme. Benim kullandığım modelde kıllı, yani tüylü kıllı şekilde bir fırçası vardı ama bunda kauçuk kullanmışlar. Neden kullanmışlar diye araştırdığımda şöyle şeylerle karşılaştım. Bu kauçuk malzemenin üzerinde minik minik noktalar var. Bu noktalar halıyla veya yüzeye temas ettiği takdirde oradaki partikülleri ya da kılı, tüyü, her şeyi daha rahat bir biçimde aldığı yazılmış. Bunun dolayısıyla da bu şekilde bir malzeme kullanılmış. Yani bu artık yeni teknolojide tüylü kıllı şeyler değil de daha çok muhtemelen böyle kauçuk malzemeler kullanılacak. Tekrardan yerine takarken iki kısmı var. Bir tarafı böyle, diğer tarafı böyle. Şöyle kare olan tarafı buraya yerleştiriyorsunuz. Yerleştirdikten sonra zaten bu buraya hemen oturuyor. Şurası gördüğünüz gibi oynar bir kısım. Yukarı aşağıda oynuyor. Temizlik işlemi yaparken süpürgeyi ters çevirdiğinizde bu şu şekilde zirveye çıkıyor. Yerle temas ettiğinde de yerin yüksekliğine göre yükseklik alçaklık ayarını yapıyor. Bunu tekrardan buraya takıyorum. Şimdi robot süpürgenin bu kısmında mop yeri var. Mop alanı şöyle, buradaki elimde görmüş olduğunuz mopu önce göstereceğim. Ardından da mopu oraya takacağız ve mopun nasıl işlediğini sizlere anlatacağım. Şimdi bu görmüş olduğunuz şeyin içerisinden sadece bir tane mop çıkıyor ve gayet yumuşak yapıya sahip. Yerleri de gayet güzel temizleyebilecek bir mop. Bunun yedeklerini internetten satın alabiliyorsunuz. Roborock firması bundan yedek göndermiyor. Bazı firmaların gönderdiğini görmüştüm. Bunu kullandıktan sonra temizlemek için bu şekilde çekiyorsunuz. Şurada cırt cırtlı yüzeyleri var. Daha sonrasında buradan çekerek çıkartıyorsunuz. Elinizle isterseniz yıkayabilirsiniz, isterseniz deterjanla yıkayabilirsiniz işte. Tekrardan yerine takıp yapıştırıp kullanabiliyorsunuz. Şimdi buradaki kısım şöyle göstereyim. Burası tamamıyla şöyle şu dediğim zikzak olayını yapan, temizlik yaparken şu hareketi, ovma hareketini yapan kısım. Bu bayağı seri bir biçimde çalışıyor. Dakikada yanlış hatırlamıyorsam 3000 kez zikzak hareketleri yapıyor. Şu şekilde ileri geri titreşim hareketleri yapıyor ve bunu yapmasının dolayısıyla da robot süpürge yerdeki pislikleri, yere yapışmış izleri, lekeleri, her şeyi çok güzel bir biçimde çıkartabiliyor. Bunun içerisine tabii ki bir su koymuyorsunuz. Su haznesi burada. Ama şöyle bir şey yapabilirsiniz. Kullanmadan önce bunu bir yıkarsınız, ıslak bırakırsınız. O şekilde takarsınız ve kullanımını sağlarsınız. Şimdi bunun normalde takma işlemini tersken yapmanıza gerek yok. Normalde tersken nasıl yapıldığını gösteriyorum. Taktığınız takdirde burada çıt diye bir ses geliyor ve ardından yerine oturuyor. Çıkartmak için de sağında ve solunda şuralarında tuşlar var. O tuşlara basıyorsunuz ve ardından tekrardan çıkıyor.
Şimdi robot süpürge yerdeyken nasıl takılacak size onu da göstereyim. Robot süpürgeyi ters çeviriyorum. Normal bir biçimde yerine koyuyorum. Daha sonrasında bunu aldım. Böyle ittirdim ve gördüğünüz gibi tık sesi geldi ve artık bu yerine oturmuş durumda. Şimdi robot süpürgenin genel özelliklerine gelecek olursak. Bu robot süpürgenin 2021 yani bu sene çıktığını söylemiştim. Robot süpürgenin emiş gücü 2500 Pascal, yani gerçekten yüksek bir emiş gücüne sahip. 4 kademeli ayarlanabilir emiş gücüne sahip. Uygulama üzerinden de zaten bunu göreceksiniz. Bu 4 kademeli ayarı sayesinde dilerseniz sessiz modda, dilerseniz de çok güçlü modda emiş yaptırabiliyorsunuz. Tabi bu evin içerisinde gezerken halıların üzerine geldiği takdirde siz standart bir emiş gücünde çalıştırdıysanız robot süpürge halının üstüne geldiğinde yüksek emiş gücünde emiş sağlıyor. Robot süpürgenin şarjı ortalama 3 saat civarında gidiyor. Yalnız 3 saati şöyle belirteyim. Daha önceki videolarımda da yine aynı şeyi söyledim. 3 saat en düşük emiş gücünde çalıştırdığınız takdirde çalışabileceğim maksimum süredir. Robot süpürgenin en yüksek emiş gücünde çalışabileceği saat de tamı tamına 2 saat olarak verilmiş. Daha şu an henüz bunu deneme fırsatım olmadı. Ancak Roborock firması 2 saat garantisi veriyorsa zaten 2 saat garanti çalışıyordur. Bu arada bataryasına gelecek olursak 5200 mAh değerindeki bir bataryaya lityum iyon pile sahip. Yani bu 5200 mAh kapasiteli batarya zaten olmamış olsa bu robot süpürgeye 3 saat civarında bir çalışma süresi sunamayacaktı. Robot süpürgenin diğer bir özelliğine gelecek olursak 4 tane harita ekleyebiliyorsunuz bu süpürgeye. Yani evinizde 4 kat varsa veya robot süpürgeyi 4 farklı yerde kullanacaksanız veya dubleks eviniz varsa bu robot süpürgeye 4 farklı harita yükleyebiliyorsunuz. Robot süpürgeyi yüklemiyorsunuz tabii ki, uygulamaya yüklüyorsunuz. Robot süpürgede toz hazne dolum uyarısı var. Toz haznesi dolduğu takdirde süpürge uyarı veriyor ve ardından size uygulamadan bildirim gönderiyor. Ayrıca şu moplama işlemi esnasında kullandığı su tankında da su azaldığında bunun da uyarısını veriyor. Sıkıştığı takdirde bir yere sıkıştığı takdirde pek tabii ki uyarısını veriyor. Benim robot süpürge ile ilgili genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. Zaten genel itibariyle kullanım özelliklerini ben size söyledim. Robot süpürgenin şekli olsun, şemali olsun her şeyiyle gerçekten benim çok hoşuma gitti. Bu arada şu üst taraftaki lidar sensör kısmı basılabilir bir kısım. Yani bastığınızda tık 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 bir ses çıkartıyor. Bozuk mu diye düşünmeyin, gayet sağlam, bir sıkıntısı yok.